Merhaba, bugün Dev Alex'in gizemini konuşacağız. Dev Alex dediğimiz bu şey ne yapabiliyor? Hadi öğrenelim. Dev Alex'in etrafı kanlarla kaplı. 12 blok büyüklüğe sahip, genellikle onun olduğu yerlerde sis olur ve oyuncular sisin içinden sessiz bir şekilde izler. Olduğu yerlerde büyük ayak izleri bırakır. Oyuncular Dev Alex'e yaklaşınca bazı durumda oyunları donar ve oyunları direkt çöker. Peki Dev Alex böyle nasıl geldi? Hadi öğrenelim. Minecraft'ta eğlenceli ve sakin bir gündü. Köylüler işlerini yapıyordu. Tabi Minecraft için büyük bir gündü. Steve kitaplarını okuyordu. Kitapta yazan ise bugün gelecek olan güncellemeydi. Steve güncellemeyi okurken bir anda çok şaşırdı. Şaşırdığı şey ise Alex isimli bir oyuncunun oyuna ekleneceği olmasıydı. Bunu gördüğüne çok sevindi. Güncellemeyi sabırsız bir şekilde bekliyor ve yeni gelen karakteriyle tanışmayı istiyordu. Saat gittikçe yaklaştı ve güncelleme gelmek üzereydi. Steve çok heyecanlandı ve bunu köylülere de söylemişti. Köylüler de Steve kadar heyecanlıydı. Güncelleme gelmişti fakat Alex ortalıklarda yoktu. Steve hemen arayışa çıktı ve köylülere ben ormana gidiyorum, Alex gelirse bana haber verin dedi. Steve ormanda dolaştı, dolaştı fakat Alex'i bulamadı. Köylülerden biri geldi ve Steve'e Alex şu an köyde dedi. Hızlı bir şekilde köye doğru ilerlediler. Steve çok heyecanlandı. Köye geldiğinde Alex'i görmüş ve onun yanına doğru ilerlemişti. Steve Alex'e hoş geldin dedi ve tanışmaya başladılar. Günler geçti. Alex ve Steve çok iyi arkadaş oldular. Fakat bir karar aldılar. Bunu köylülere söylemek için toplandılar. Aldıkları karar ise şuydu. Biz artık buradan taşınıyoruz. Başka köye değil, bir ev yapıp orada kalacağız dediler. Köylüler çok üzüldü. Çünkü Steve bu köye geldiğinde çok kötü durumdaydı. O düz yetmişti. Fakat yapacak hiçbir şey yoktu. Sabah oldu. Alex ve Steve köylülerle vedalaşıp güzel bir yer aramaya karar verdiler. Dağlar, denizler, orman böyle farklı farklı yerlerden gittiler. Fakat bir yer bulamadılar. En sonunda güzel bir yer seçtiler. Buraya ev yapmaya karar verdiler. Steve evin duvarları için odun, Alex camlar için de kum kazdı. Her şey normal ve standart gidiyordu. Yakınlarda yaşayan iki oyuncu daha vardı. Steve onları gördü ve yanlarına gitti. Onlarla tanıştı. Fakat onlar bize artık son görüşünüz. Biz artık bu dünyaya girmeyeceğiz dediler. Bir anda oyundan çıktılar. Steve bu olaya çok şaşırdı ve eve doğru ilerledi. Akşam olmak üzereydi. Evin neredeyse tamamı bitmişti. Steve çatı için blokları yerleştirirken Alex de onu izliyordu. Çatı yapmak için blok yetersizdi ve Steve Alex'e ben yukarıdayım, istersen aşağı inmeyeyim, sen getirir misin dedi. Ve Alex tabi diyerek ormana doğru gitti. Steve çatıda bekledi, bekledi fakat Alex gelmedi. Steve aşağı inerek Alex'e bakmaya yola koyuldu. Ormanda Alex, Alex diye seslendi fakat Alex'ten ses yoktu. Sonra aramaya devam ederken yerde yıkılmış bir ağaç gördü. Ve Alex kesin buradaydı. Alex'e yaklaştım diyerek Alex, Alex diye ormanda bağırmaya başladı. Fakat Alex'in başına gelenlerden haberi yoktu Steve'in. Peki Alex'e ne oldu? Alex ormana gittiğinde ağaç kırıyordu. Bir ses duydu ileriden. Aldırış etmedi. Fakat bir ses daha duydu ve sese doğru ilerledi. Sese gittiğinde yükseliyordu ve Alex kim var orada dediğinde Herobrine ile karşılaştı. Alex oyuna yeni eklendiği için Herobrine'in kim olduğunu bilmiyordu. Onun yanına gitti ve öylece Herobrine'e baktı. Herobrine kendisinin kim olmadığını da biliyordu.
Ve sonra ona bir iksir attı. Al bunu iç, sana enerji verecek dedi. Alex inandı ve onu içti. İçtikten kısa süre sonra Steve, Alex ondan uzaklaş diyerek bağırdı. Herobrine ise artık çok geç diyerek ortadan kayboldu.
<laughs> Artık çok geç Steve.
Steve, Alex o sana bir şey yaptı mı diye sordu. Alex hayır dedi ve Steve onu görünce kaç, o iyi biri değil, dediklerine inanma dedi. Steve, Alex'le beraber yeni yaptığı eve giderken aklına o iki oyuncu geldi. Oyuncuların neden bu dünyadan çıktığını anladı. Çünkü bu dünya Herobrine ile lanetliydi. Steve ve Alex eve giderler. Yaptıkları ev daha bitmemiş olsa da yorgunluktan yatıp sabah devam ederiz dediler. Steve Alex'e son olarak Herobrine sana bir şey yapmadı değil mi? Canını yakmadı. Alex ise hayır bir şey yapmadı diyerek yattılar. Steve sabah kalktı ve Alex etrafta yoktu. Etrafta sis vardı. Fakat Steve ilk kez bu kadar sis görüyordu. Biraz ilerledi ve iki tane büyük bir çukur gördü. Alex etrafta yine yoktu. Oysa ki Alex çoktan dev Alex'e dönüşmüştü. Steve'i uzaktan izliyor, Steve'i öldürmek için planlar yapıyordu. Yanında ise Herobrine vardı. Herobrine Steve'in yanına gitti ve arkadaşını mı arıyorsun Steve dedi. Steve ise arkadaşıma ne yaptın dedi. Herobrine birazdan görürsün Steve dedi ve ortadan kayboldu. Ardından Steve uzakta sislerin arasında bir şey fark etti. Oraya gittiğinde ise Dev Alex'i gördü. Ve Steve Alex sana ne oldu diye seslendi. Herobrine Alex'e seslendi ve hadi ez onu dedi. Alex ayağını kaldırdı ve Steve'i ezmeye çalıştı. Steve hızlı bir hamle ile oradan uzaklaştı. Steve hiç böyle bir şey yaşamadığı için ne yapacağını bilmiyordu. Oysa ki Herobrine'in bir planı daha vardı. Steve küçük bir barınak yaptı. Herobrine beni bulamaz diye. Oysa ki Herobrine Steve'i sürekli izliyordu. Herobrine Alex'in oyuna geleceğini, Steve'in köyde yaşadığını, her gün gelip sürekli izlediğini fakat Steve bunu bilmiyordu. Herobrine sürekli plan yapıyor ve doğru anın gelmesini bekliyordu. Steve bir iki gün orada kaldı ve olayları unutmaya çalışıyordu. Steve bir yandan da unutuldu diye seviniyordu. Steve ileride bir şey geldiğini gördü. Gelen ise bir köylüydü. Steve köylüye ne oldu, neden geldin dedi. Köylü ise başına gelenleri duyduk. Duyar duymaz Herobrine ve Dev Alex köye saldırdı. Köyde bir tane bile ev kalmadı. Her şeyi çukura döndü. Herkes dağıldı. Bazıları ise öldü dedi. Bana bir iki gün evinde kalma için izin verir misin dedi köylü. Steve tabi dedi ve üzüldü. Steve köylüye sen köyde ne yapıyordun dedi. Köylü ise ben iksir yapıyordum dedi. Steve köylüye Herobrine Alex'e bir iksir verdi. Şişesi bende, içinde 2-3 damla kalmış. Bunu araştırır mısın dedi. Evet dedi köylü. Steve fakat tehlikeli olabilir dedi. Köylü merak etme, korkacak bir şey olmaz dedi. Köylü iksirin ne olduğunu çözmüş ve Steve'e söylemişti. Steve ise peki bunu Alex'e geri versek ne olur dedi. Köylü ise büyük ihtimal 2 kat daha güçlü olur dedi. Steve bunu yok edelim dedi.
Köylü ise eğer biraz daha çalışmama izin verirsen antidev yapabiliriz dedi. Steve antidev ne diye sordu. Köylü ise antidev Herobrine ve Alex'in bizi bulamama ve bize zarar vermemelerini sağlar dedi. Herobrine'e bağlı bir iksir. Kendi kanını katıyor iksire dedi. Steve'in kafası karıştı. Köylü Steve'i ikna etmeye çalıştı ve en sonunda ikna etti. İksiri bir gün geçtikten sonra yaptı. Ve Steve'e işe yaradı. Deneyler yaptım. Kurtlar üzerinde. Önce kötüyü verdim, sonra bizim iksiri verdim. Bizim iksiri verdiğimde eski haline döndü. Ben içtiğimde benden kaçmaya çalıştı. Steve çok sevindi ve içebilir miyiz dedi. Evet dedi. Steve iksir aldı ve başka var mı dedi. Köylü ise evet dedi. Ne için istiyorsun? Bir tane yeter. Diğeri Alex için dedi. Köylü bir tane daha iksir verdi Steve'e. Steve plan yapmaya başladı. Alex'i tekrar nereden bulabilirim diye. Fakat dışarıdan köylü çağırdı. Dağda bir şey gördüm. Steve köylüye nasıl bir şey gördün? Ne gördün? Köylü ise vallahi büyük bir kişi gördüm dedi. Steve'in aklına direkt Dev Alex geldi. Hemen gidip hazırlanıyorum ben dedi. Steve zırhını kılıcını aldı ve dışarı çıktı. Etrafı sis kaplamış, köylü ise ortalıkta görükmüyordu. Steve köylüye seslendi ve köylü cevap vermiyordu. Köylü ise Herobrine'in ikinci planıydı. O köylü Herobrine'dı. Ona yardım etti ve ona verdiği iksir Alex'e verdiği iksirin aynısıydı. Steve bir anda gülme sesi duydu ve Herobrine belirdi. Steve benden uzak dur dedi. Herobrine ise yine güldü. Şimdi sen görürsün dedi ve iksiri içti. Steve iksiri içti ve Herobrine ise yine güldü. Steve'e o köylü benim dedi. Steve şaşırdı ve içinde bir şeyler olduğunu hissetmeye başladı. Bana ne oluyor dedi Steve. Ve Herobrine birazdan görürsün Steve. Yakında görüşürüz dedi ve ortadan kayboldu.
Bakıyorum hiçbir şey yapmamışsın. Yorum at, like at, abone ol. Yoksa seni de deve dönüştürürüm.